Evet, merhaba arkadaşlar, ben İsmail ve bugün EA FC 25'te draftta en yüksek rating challenge yapıyoruz. Bakalım kuracağımız 3 takımda rekorumuzu kırabilecek miyiz? Rekorumuz 195'ti. 196 yapmak istiyoruz. Şimdi gelin hemen ilk takımımızı kuralım. Evet, draft free'mizi kullanıyoruz ve ilk takımımızı kuralım. Bakalım dizilişimiz ne var? 4-3-2-1, 3-4-1-2, 4-1-2-1-2 geniş. 4-5-1 atak var. 4-1-2-1-2 var. Ben buradan 4-1-2-1-2 geniş alacağım. Bakalım rekorumuzu kırabilecek miyiz? 96 takım rating yapabilecek miyiz? Kaptanımız kim geldi? Kaptanımız çok iyi gelmedi. Pablo Dybala'yı aldık. Geçelim forvetimize. Haydi bak, bu sefer şu rekoru kıralım artık. Kim geldi buradan? Mbappe var. Alıyoruz. Yani kötü başlamadık. Bir Pablo Dybala kötüydü ama yapacak bir şey yok. Haydi bakalım. Sağ tarafa kim geldi? Sağ tarafa yine güzel bir şey ver dedik. Kim geldi? Zambrotta geldi. 89 Zambrotta'yı aldık. Geçen bölümde çok büyük bir hata yapmıştım. Ondan sonra konsantrasyonum bozulmuştu ama bu sefer yavaş yavaş tüm oyunculara bakacağım. O yüzden hiç acelemiz yok. Haydi bakalım. Haydi bakalım kim geldi buradan? 94 Ginola var. Hazard geldi. Ginola'yı alıyoruz. Yani kötü değil ama full 94 yani artık bir 99, 98 gelmesi lazım. Haydi abi, 95 geldi. Buradan ama Gravenberch'i alacağım. Kimya olarak bence daha iyi olur. Gravenberch'i koyduk. Sol bekimize geçiyoruz. Bakalım sol bekimize kim geldi? Sol bekimize Lizarazu geldi, 89. Yani abi gözünü seveyim ya, biraz yüksek rating ver oyun. Şuraya bir 96 space birini ver. Frimpong verdi ya. 90 Frimpong verdi. Yani yedeklerden yüksek ratingi takım gelirse rekorumuzu ilk takımda kırabiliriz dedik ve gelen adama bak. Haydi haydi haydi, moral bozmak yok. Moral bozmak yok. Haydi bakalım kim geldi buradan? 90 Kompany geldi. Yani mecbur Kompany'yi alacağız. Kalecimize geçiyoruz. Kalecimiz kim? 93 Guzan var. Mecbur 93 Guzan'ı alacağız. Şu an kadro reytingimiz 91. Kimyamız ise 31. Kimyamız iyi ama yani rating bayağı bir düşük. Normalde buralarda 93 rating oluyorduk ama yedeklerden ümitliyim. Yedeklere geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bana daha fazla destek olmak istiyorsanız yorumlar kısmını bir sağa kaydırın ve hype puanı atın videoya. Hype puanı çok önemli. Teşekkür ediyorum. Şimdi gelin yedeklerimi seçelim. Evet, kaleciyle başlıyoruz. Bakalım buradan kim gelecek artık, yüksek reytingli birini verin dedik. Van Domzela var. Yani bunu alacağız. 96 mecburuz. Mecburuz. İlk 11'e koysam çok bir şey fark etmiyor. Sıradaki oyuncumuza geçelim. Haydi bakalım. Kim geldi? 91, 96 işte bu. Catley geldi 96. Şöyle stoper bölgesine ekleyelim. Güzel. 92 rating olduk bile. Yavaş yavaş yükseleceğiz. Haydi.
Haydi bakalım dedik. Sanusi geldi. Kötü bir tercih, yapacak bir şey yok. Yani bir sol bek, bir 10 numara, sağ bek, bir de sağ ön taraf adam lazım iyi reytingle. Haydi bakalım kim geldi? Matios geldi. Marco Reus geldi 97. Marco Reus'u hemen şöyle Pablo Dybala yerine ekleyelim. Haydi bakalım. Haydi bakalım sıradaki oyuncumuz kim? Valla 96 geldi. Çok iyi geldi. İşte bu abi, ben bunu istiyorum ya. Gözünü seveyim. Ben bunu istiyorum. Hatta artı bir kimya verdi. Çok iyiyiz, çok güzeliz. Sadece şu stoperimiz iyi değil. Ama onu da hallederiz. Şimdi sağ tarafa iyi bir adam istiyorum. Ya da sol bek. Kim geldi? Sol kanat geldi. 98. Eusebio geldi. Babam hemen aldık. Hemen aldık. Bu çok şey değiştirebilir bak. Vallahi çok şey değişebilir bir anda. Şöyle 10 numara pozisyonuna koyduğumuzda kimyamız 33 oluyor. Gayet güzel. Yani belki bir şey olabilir. Belki bir şey olabilir. Yedeklerde ümitliydik dedik ve Fabian Ruiz 96 geldi. İşte bu ya. Vallahi işte bu. 96'lar geldikçe geliyor. Haydi devam abi. Haydi böyle devam. Böyle devam. Bu reytinglerle devam edelim. Rekorumuzu kıralım dedik ve <laughs> Moukoko geldi. Yapma be abi. Haydi son 4 hakkımız. Haydi bakalım kim geliyor buradan. Abi o koça geldi 88. Yapma be. Haydi daha yüksek bir rating. Haydi daha yüksek. İyi. Gözünü seveyim, yine 96'lar ver dedik. Donnarumma geldi. Şaka gibi. Şaka gibi ama yapacak bir şey yok. Son 2 oyuncu hakkımız. Bakalım buralardan kim gelecek? 94 Taylor geldi. Taylor'ı mecbur alacağız. Geçelim şimdi son oyuncumuza. Bakalım bu bir şey değiştirebilecek mi dedik. Yaya Toure geldi 97. Bak bu bir şeyleri değiştirebilir. Bu bir şeyleri değiştirebilir. Şu anda kadromuz 93 rating. Şimdi düşük reytingli futbolcuları çıkartıp yüksek reytingli oyuncuları koyacağız kadroya. Maalesef ilk kadromuzda rekorumuzu kıramadık. Burada Kompany, Lizarazu ve Frimpong aslında bizi bayağı bir etkiledi. Yoksa 94 reytingimiz vardı. 2-3 tane daha iyi oyuncu gelseydi rekoru kırabilirdik ama maalesef olmadı. Teknik direktörümüzü bir seçelim. Kim geliyor bakalım buradan? Buradan kim geldi? Crespo'yu şöyle seçtik. Draftımızın özetine bakıyoruz. Maalesef olmadı. 127 kadro reytinge ulaştık. Rekorumuz 128'di. 96 takım reytingini yapamadık. Ama yapacak bir şey yok. Daha önümüzde kuracağımız iki takım daha var. Bu bölümde bu rekor kırılacak. Şimdi gelin ikinci takımımızı kuralım. Evet, ikinci takımımızı kullanıyoruz. Yine draft fişimizi kullandık. 4-3-3 rolanti var. 4-2-3-1 geniş var. 3-5-2, 3-4-2-1, 4-3-3 var. Ben buradan 4-3-3 rolantiyi seçeceğim. Bakalım rekorumuzu artık bu kadroyla kıracak mıyız? Artık kaptan olarak Ryan Kent geldi ya. Ya sal bizi bir Ryan Kent. Ryan Kent nereye gitti Fenerbahçe'den ya? Enteresan. Sandas FC. Oo, sana ne olmuş baba? Goretzka'yı mecburen seçiyoruz. Geçelim şimdi forvet hattımıza.
Haydi bakalım bir 99 Pele bir şey ver. 96 geldi. Charlton var hemen. Hemen Fangsgaard'ı alıyoruz. Forvet'e ekliyoruz. 96. Güzel başladık diyelim. Devam edelim güzel bir şekilde. Kim geldi buradan? Olsun. Olsun, buradan öyle mükemmel biri gelmedi. Hanımefendiyi aldık. Sağ tarafa geçiyoruz şimdi. Bakalım sağ tarafa kim geldi? Luis Figo 91. Tamam diyelim. Eyvallah diyelim. Geçelim sıradaki oyuncumuza. Haydi orta sahadan bir şey var artık. Fred geldi. Vieira geldi. 95. 95 Fred. Yapacak bir şey yok. Yani adam 95. Orta saha haydi be. Artık ver şöyle güzel bir şey. 96 Tanaka geldi. Locatelli geldi. Gray'i alıyoruz 96. Şöyle bir daha bir bakayım. Evet, 96 Gray'i seçtim. Kimyamız şu an çok iyi değil ama yapacak bir şey yok. Bize ikonlar lazım. Sol bekimizi seçtik. Roberto Carlos geldi. İkon dedik. Baba hemen müdahale etti. Sağ bekimize geçelim şimdi. Haydi bakalım sağ bekten kim geldi? Dumfries geldi. Svensson geldi 96. Yani rating olarak kötü başlamadık. Bence iyi gidiyoruz ama kimyamız biraz sorun. Ama umarım ki yani onu da hallederiz bir türlü. Sıradaki oyuncumuz kim geldi? Maldini geldi ama 95 Gomez var. Kimse kusuruna bakmasın. Bu adam 95. Bu adam oynayacak. Haydi bakalım. Sıradaki stoperimize geçiyoruz. Şuradan da böyle güzel bir oyuncu ver dedik. Irene Paredes geldi 98. 98 başka oyuncular var mı? Var ama yapacak bir şey yok abi. Evet, garanti alıyorum geçen bölümden sonra. Paredes'i aldık. 98 rating geldi. Haydi bakalım. Güzel de bir kaleci. Şöyle güzel başlangıç yapalım ya. Güzel bir başlangıç yapalım dedim. 96 Van Domselaar geldi. Vallahi çok iyi başladık. Ya kadro reytingimiz şu anda 94. Vallahi yaklaştık. Kimyamızı düzeltirsek, yüksek reyting gelirse rekorumuzu kırarız. Haydi bakayım. Haydi devam edelim. Yedeklere geçmeden önce videoyu beğenmediyseniz lütfen beğenin, kanalıma abone olun. Siz draftta en yüksek hangi reytinge ulaştınız? Yorumlara yazın. Şimdi gelin devam edelim. Teşekkür ediyorum. Yedeklere geçelim. Evet, kalecimizden başlıyoruz. Güzel bir kaleci ver, yüksek reytingli bir kaleci ver dedik. 89 Harvard geldi. Hemen ekleyelim şöyle Harvard'ı. Devam edelim. Sol tarafa bir oyuncuya ihtiyacımız var. İyi bir oyuncuya ihtiyacımız var dedik. Nuno Mendes geldi 93. Aldık. Yani kimya olarak Goretzka çok kötü. Orta sahamız ve sol taraf. Yani bir de Gray seni de yapacağız. Sana da bir şey yapmamız lazım. Haydi bakalım. Yani kıralım artık şu rekoru dedik ve Lizarazu geldi. 92 mecbur. Yani mecburuz. Başka yapacak bir şey yok. Hasegawa yani mecbur. Onu da alacağız. 91'dir. Şöyle Gray yerine koyduğumda da kimyamız bir anda 29 oldu. Yani Goretzka sorun. Stoperimiz sorun. Şu hanımefendi de sorun. İyi oyunculara devam edelim yolumuza dedik ve James Tarna geldi. 95. Abi Gerçekten kıracak gibiyiz. Şöyle alalım. Goretzka yerine koyduk ve kimyamız 31. 31 kimya. Stoperde sorunumuz var ve de şu hanımefendide bir sorunumuz var. Oraya yani iyi bir ikon lazım abi. Ya da hero lazım. Gözünü seveyim. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Rekoru kıracak gibiyiz. Kıracak gibiyiz dedik ve sol kanada Engels geldi. 92'dir. Mecbur alacağız. Sıradaki oyuncumuza geçiyoruz. Haydi bakalım abi, haydi. Güzel bir şekilde Yaya Toure geldi 97. Jairzinho var da Yaya Toure. Yapacak bir şey yok, 97 adam. Vallahi kimyamız sorun bak, şu kimyayı bir türlü çözmemiz lazım. Umarım da çözeriz. Haydi son 5 oyuncu hakkımız. Kim geldi buradan? İyi biri gelmedi. 93 Martinelli'yi alalım. Haydi bak son 4. Son 4 gözünü seveyim be. Haydi bakayım kim geldi? Olise geldi. 90 artı Olise geldi. Of vallahi sorun ya. Kimyamız, ne yapacağız kimyayı biz? Vallahi kimya cidden sorun. Haydi bakalım son 3 tercihimiz. Şöyle kimyamızı düzelten birini ver bize, gözünü seveyim be. Kim geldi? Ramirez geldi 95. Bacım senden ümitliyim be. Hadi be gözünü seveyim. Hadi be gözünü seveyim. Bize şöyle güzel bir kimya ver. Vermedi. Vallahi vermedi ya. Vallahi vermedi. Hatta kimyamız düştü. Evet son 2 tercihimiz. Bakalım kim gelecek buradan? Artık bize yardım edecek biri lazım. Gözünü seveyim. 89 Dafo'yu aldık. Yok abi. Vallahi yok. Yapacak bir şey de yok. Kimyamız olmadı gibi. Lukaku geldi. Kimyamız olmadı. Ya şu andan bir 32 kimyaya ulaştık. Şu stoperde bir sorun var. Evet 95 reytinge geldik ama kimyamız 32 kaldı. Yani rekorumuzu yine kıramadık. Bir teknik direktörümüzü seçelim. Belki bir kimyada oynama yapabiliriz. Nuno Mendes'e bir kimya lazım. Yani buradan birini alıyoruz. Draftımızın özetine bakalım. Yani kıramadık. Rekorumuzu kıramadık. 94 takım reytingi diyor burada. Daha demin 95 gösteriyordu ama maalesef bu takımla da rekorumuzu kıramadık. Enteresan ya. O kadar yüksek reyting geldi ama 196'ya bir türlü ulaşamadık. Ne yazık ki bu kadroyla da reyting rekorumuzu kıramadık. Şimdi o zaman son hakkımıza geçiyoruz. Bakalım 3 takımımızla rekorumuzu kırabilecek miyiz? Şimdi gelin 3. takımımızı kuralım. Evet 3. takımımızı kurmak için draft seçimimizi kullandık. Artık kıralım şu rekoru, gözünü seveyim be. Hiç öbür kadrolara bakmayacağım. Direkt 4-2-1-3'ü seçeceğim. Haydi bakalım. İnandım. Bu formasyona inandım. Haydi bakalım. Kaptanımızı seçelim. Kaptanımız Cantona geldi 92. Gayet güzel. İyi başlangıç. Sol taraftan devam edelim. Bakalım buradan kim gelecek? Sol taraftan Caicedo geldi. Bynoe Gittens var. 98 Hemp var bak. Bu sefer aynı hatayı yapmadım. Fark ettiniz mi bak? Aynı hatayı yapmadım. İşte bu. 98'i aldık. Geçelim sağ tarafa. Haydi bakalım.
Buradan 91 Jairzinho geldi ama Ant-Man var. Evet, 94 Ant-Man. Güzel. Yavaş yavaş sakin sakin gidiyoruz. Kıracağım baba. Bu sefer o 96 gelecek. 96 gelecek dedik. Buradan Havertz geldi. Xavi Simons geldi. 92'dir. Mecbur almam gerekiyor. Orta sahamıza geçelim. Haydi bakalım kim geldi buradan? Carlos Alberto. 92'dir. Defansa da kullanabiliriz. Devam ediyoruz. Haydi bakalım bizi mutlu et dedik. Kim geldi buradan? Yani İngiltere Ligi'nden birini seçelim. En azından belki kimya verir diye. Sol bekimize geçtik. Sol bekimize kim geldi? Cucurella geldi. Hemen aldık 96'mızı. Ama sakiniz bak, sakiniz. Acelemiz yok. Niye o bir kimyada kaldı? Bakarız ama ona sağ taraftan yani çok iyi biri gelmedi. Lamptey'i aldık. En azından kimya versin. Haydi bakalım. Şuradan bir 98 birini ver. 96 geldi. O da güzel. Virgil van Dijk geldi 96. Hemen aldım seni. Koydum kadroya. Sıradaki stoperimiz kim geldi? 96 geldi hanımefendi. Mbok. Mbok'u aldık. 96 96'dır. Kalecimize geçelim şimdi. Bakalım kalecimiz kim? Yüksek reytingli birini bekledim. De Gea geldi. Berke Özer geldi. De Gea'yı mecbur alacağım. Yapacak bir şey yok. Şu anda kadro reytingimiz 93. Umutlanmıyoruz. Kimyamız ise 30. Güzel bir şekilde ilerliyoruz. Her şey yolunda. Yedeklerimize geçelim. Tabii ki videoyu beğenin. Kanalıma abone olun. Hemen devam edelim. Hiç, hiç bozmuyorum. Hiç bozmuyorum. Devam edelim. Yüksek reyting gözünü seveyim. Neyse neyse haydi. Haydi devam devam. Devam edelim haydi. Haydi yüksek yüksek reyting gözünü seveyim. Haydi EA kim geldi? 93 geldi buradan. De Vries geldi. İyi, iyi kart aslında, ben seviyorum bu kartı. Mecbur alacağız ama yapacak hiçbir şey yok. Haydi. Yüksek reyting babam ya. Bak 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 verdiklerine bak, yok böyle bir şey. Vallahi yok böyle bir şey. Haydi ya. EA. Haydi gözünü en yüksek rating challenge yapıyoruz burada. Güzel. Goenen geldi. Aldık 96'yı. Böyle devam. Böyle devam. Hiç bozmuyoruz. 93 geldi. Haydi abi ya. Haydi abi gözünü seveyim be. Bir forvet morvet iyi bir şey ver gözünü seveyim. Kim geldi? 94 geldi. Maeda. Allah Allah. Hadi bakayım. Haydi bakalım. Kırabilecek miyiz rekorumuzu? Artık buradan abi yüksek bir oyuncuya ihtiyacımız var. 91 Neymar'ını gözünü seveyim be. Haydi son 5 hakkımız. Şuradan artık oyunu değiştirecek adamlar ver diyeceğim de. Yok ki. Nerede?
Ne kimyamız olacak ne reytingimiz olacak. Kötü bir draft geçirdik gibi gözüküyor. Dušan Tadic 96'dır. Ümitlenmeyelim. Ümitlendirme bizi Tadic. Kim geldi? Abi yok böyle bir şey ya. Vallahi yok böyle bir şey. Galiba olmadı. Bir 98 birini ver de bir ümitlenelim. 96 geldi yine. Son oyuncumuz kim? Yani olmadı gibi. Kompany geldi. Yok abi olmadı. Vallahi olmadı. Çok düşük bir reytinge ulaştık. Yani kimyayı da yapsak yine de olmayacaktı maalesef. 93 takım rating kurduk. Yapacak bir şey yok. Olmadı. Canımız sağ olsun. Yani olmadı. Ne yazık ki olmadı. Bu bölümde de rekorumuzu kıramadık. Bir 96 rating takım yapamadık. Aslında ikinci takımımız bana biraz ümit verdi ama maalesef olmadı. Videoyu beğenin, kanalıma abone olun, hype puan atın. Sizin rekorunuz kaç yorumlara yazın. Bir sonraki videolar hepiniz Allah'a emanetsiniz.